Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kendi klanımızı kur- kuracağız. Klan kuracağız. İsteyenler gelebilir. Kulübü oluşturalım. İsmi Atom T R olsun. Atom T R. Açıklama. Atom T R resmi klanıdır yapalım. Tamam. Atom T R resmi klanıdır. Dır. G T Atom T R yazalım. Bitti. Kupa sınırımız beş bin kupa olan herkes gelebilir. E, isteyenler yorumlara yazsın, yani daha düşük kupası olanlar varsa yorumlara yazsın. Onlara da bir aile dostu olsun, açık olsun. Kulüp konumuna gerek yok. E, rozet kırmızıya bayılırım ama şunu yapalım. Aynen. Oluşturalım klanımızı. Evet arkadaşlar, gördüğümüz, e, gördüğünüz gibi klanımız böyle. E, klana gelmeyi unutmayın. E, klana gelene kıdemli üye hediye. Hediye. Arkadaşlar bu arada lütfen kanala abone olup kanala abone olun. yüz otuz abone olacağız. Bir de videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz birkaç e, oyun yapalım. Bakalım e, kayıt devam ediyor.
My aim is we must fight for peace.
Uzun devam ediyor. Nasıl uzun oluyor. Hadi devam edelim.
I am guided by the spirits.
Keşke hesaplaşmaya girseydim ya, uzun sürecek şimdi. Çok fazla yakında durmuyor. Ama söylememek söylemesi ben böyle yapıyorum. Yapabiliyoruz mu ya? Ya biraz iyi geldi. Kör oldu, kör oldu.
One breath, one shot.
İşte. sekiz bitin orada. sekiz dakika on yedi tane var ya. Ne geldi? Bir şey gelmedi. Dikkatli ol, sekiz bitin
There is much to learn.
Aga alan hasarı veriyor. Neyse arkadaşlar, bu, bu videoluk da bu kadar olsun.
We must fight for peace.
Hepinizi seviyorum. Bay bay. Videoya like atıp abone olmayı ve klana gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.